Selam dostlar. Bildiğiniz üzere geçen hafta Maraş bölgesinde on ilde içine alan büyük bir deprem oldu. Öncelikle yakınlarını, sevdiklerini, evini, barkını kaybeden herkese sabır diliyorum. Başsağlığı diliyorum. Yani acımız çok büyük ülke olarak. Biraz önce Ali Eren'le konuştuk. O da çok şükür iyiymiş. Bana da söyledi. Takipçilerin falan seni de soruyor. Bir bilgilendirme videosu at dedim. Ya mantıklı geldi. Aslında bazılarınızın haberi olmuştur. Reyhan falan dolaşmıştı. O da paylaşmıştı. Ama yine de haber olmayanlar falan da olabilir diye ben bir video atayım dedim. Biz Maraş'ın Andırın ilçesinde yaşıyoruz. Ben normalde yaşadığımız ilçeyi hiç sevmezdim. Niye? Çünkü full her yer dağ derdim. Dağlık bölge falan. Ama gün geldi ki hayatımızı belki de bu Andırın'ın bu konumu kurtardı. Yani biz de Maraş'taki kadar hissettik depremi, o sarsıntıyı, o korkulu anları hissettik. Yani çok kötüydü. Buradan yani yaşayan bilir. Yani siz bilmiyorum, empati yapılacak bir duygu değil yaşamayan için. Çok bayağı kötü bir anda, çok kötü duygulardı. Ama e, yıkıcı etkisi göster yıkıcı etkisi olmadı bizim Andırın ilçesinde. Bazı köylerinde yine olmuş ama merkezde öyle bir şey yok. Dağ işte dağlık bölge olduğu için o dağlar depremin yıkıcı etkisini azaltıyormuş. Ben internetten biraz araştırdım. Böyle şeyler çıktı karşıma. Çünkü bana saçma geldi. O kadar il, on il etkileniyor Maraş merkez, an, e, Pazarcık'ta, Elbistan'da olan şeyden. Diğer ilçe, diğer iller etkileniyor ama biz oralara bir iki saat, bir iki saat mesafedeyiz. Niye burada bir şey olmadı diye araştırınca bu çıktı karşıma. Çok şükür diyorum yani. Evimizde de bir şey yok. Öyle büyük hasar yok. Zaten köydeydim ben, dün geldim. Direkt o gün olduğu gün köye gittik biz. Yani çok şükür diyelim. İyiyiz. Bu arada video atmışken büyük ihtimal soracaksınız, merak ediyorsunuzdur da. Neden videoları sildim? Aslında bir açıklaması yok. Sadece çok fazla sıktı yani. Bilmiyorum. Artık kaldıramaz oldum bu tarz şeyleri. Uzaklaşmak istedim. O yüzden kaldırdım videoları. Yine video atacağım ama sınavdan sonra okulumuzu kazanırsak üniversitede vlog tarzı bir kanala dönüşür. Bunu da buradan belirtmek istedim. Tekrardan yakınlarını, sevdiklerini kaybeden tüm kardeşlerimize başsağlığı diliyorum. Allah hepimize sabır versin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.